Görkem, elimdeki kuşa bak Görkem, bak bak bak. Sevebilir misin oğlum? Hadi sev bir tane anneciğim. Sev bir tane ama kaçar böyle. Bak dur bir dakika. Sevmek ister misin kuşu? Sevecek misin kuşu? Ha? Ama hayır, sen alamaz. Dur bir dakika, bir dakika dur anneciğim. Hadi git kuş. Kaç kuş kaç. Kaç. Yakalayacak seni, kaç. <laughs> Kaç kuş. Nereye gitti? Altına mı gitti? Dur alalım şu. Ay kaçtı ne Görkem, Görkem kaçıyor kaçıyor Görkem. Bak orada anneciğim, orada. Bak kaçıyor. <laughs> Orada kaldı Görkem, altına gidecek. Dur çıkartalım onu oradan oğlum, dur. Nereye gitti? Nereye gitti oğlum? Onun altına mı gitti? Ah hadi kaç. Koş yakala kuş, elimden kaçtı ya. Ya elimden kaçtı ya. <laughs> Kaçtı kaçtı Görkem. Yakaladın mı? Aa, yakaladı Görkem. Gel gel sevelim oğlum burada kuşu. Gel gel gel. Ay kuşa bak ne tatlı Görkem. Hadi otur sevelim, sevelim oğlum. Aa, ay cici kuş. Cici... Ay kaçtı yine. <laughs> Yine kaçtı ya. Nereye kaçtı şimdi? Yine mi kaçtı? Nerede? Koltuğun arkasına mı gitti? Hani oğlum nerede? Aa buradaymış. Yakaladın mı? Aa, <laughs> kaçıyor kaçıyor Görkem, koş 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 koş. Koş koş. <laughs> Koş koş kaçıyor kaçıyor. Yakaladın mı? Yakaladı Görkem, yakala. <laughs> Yine kaçtı ya. Ya yine kaçtı ya. Yakala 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 yakala, altına gidecek. Hayır hayır hayır, gitme oraya. Yo yo yo, gitme oraya bak. Yine kaçtı Görkem. Nasıl yakalayacağız? Yakala oğlum, yakala. <laughs> Siz neden korkuyorsunuz? Altı üstü kuş. Nerede oğlum? Çıkıyor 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 Görkem. <clears throat> Kızlar gelin kuşu yakalayalım kızlar. Nehir oradan gitme, altına gidecek tekrar. <laughs> Tekrardan gitti altına Görkem ya. Nasıl yakalayacağız? Dur şuradan kovalayalım dur. Nehir oradan çık. Oradan çık anneciğim. Bak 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 çıktı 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 çıktı. Karşıda karşıda. Sen neyden korkuyorsun Nehir, altı üstü kuş. Dur oğlum bakalım dur. Çıktı mı? Orada mı hala? Bakalım dur, sandalyeyi çekelim oğlum. Nerede? Dur. Dur anneciğim dur. Yakaladın mı Görkem? <laughs> Yakalamış, kuyruğundan yakalamış ya. Aferin Görkem'e. Kuyruğundan yakalamış kuşu ya. Hadi gel kuzeye güneye gösterelim gel.
Kuzeyle mi diyorsun?
Hadi gelin bunu kuzeye güneye gösterelim gel. Gösterelim mi kuzeye güneye? Aç kapıyı. Sana ne oluyor Nefes?
Nerede Kuzeygil? Hadi Kuzeygil'e de gösterelim. Kuzey bak bak. Aa, kuş var. <laughs> Aa, hadi sevin. Güney Güney ne var orada? Ya. Altına mı gitti? Nasıl yakalayacağız? Onun altına mı gitti? Durun ben bakayım dur. Güney kalk oradan. Nerede? Nereye gitmiş gözükmüyor ki. Ha tamam orada dur alayım. Güney bak. Hadi sevmek ister misin? Sev bir tane. Dur Görkem. Dur bir tane Güneygil sevsin. Hadi sev. Dur oğlum Güney de sevsin. Tamam tut hadi sevsin Güney. Tut sev Güney. Buraya getir buraya Görkem. Yok o kaba koyulmaz. Hadi gelin sevelim getir.
Babaanne evin içinde güvercin geziyor.